Merhabalar, ben Ayşenur Merve Aksoy, Pazarlama Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Pazarlama bölümünde ürün veya hizmetlerin pazarlanmasıyla ilgilenen bir alandır.
Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Arslan Koç. Pazarlama ve reklamcılık ikinci sınıf öğrencisiyim. Bölümüm hakkında genel bilgi vermek gerekirse eğer, bir işletme veya e, firmanın e, hizmet veya ürünlerini pazarlamak, müşterilerin ihtiyaçlarını doğru şekilde karşılamak diyebiliriz.
Adım Yasin, soyadım Yıldız. Pazarlama öğrencisiyim. Pazarlama nedir? Pazarlama bir ürünün e, üretimden satışına kadarki olan tüm süreçtir.
Kişilik özelliklerinde müşteriye odaklılık, ikna kabiliyeti, iletişim becerileri ve stratejik düşünme önemlidir.
Kişilik özellikleri olarak cana yakın, insanlarla iletişimi kuvvetli, biraz giyinişine, kuşamına, tarzına önem gösteren ve bilgili arkadaşlar aranıyor diyebilirim.
Mesleğin gerektirdiği kişilik özellikleri, e, sorumluluk bilincine sahip olmak, e, kriz anlarında etkili düşünebilmek, çözüm odaklı düşünebilmek.
Bu bölümden mezun olanlar perakende sektöründe, kurumsal firmalarda ve satış danışmanı olarak çalışabilirler.
Çalışma olanakları olarak e, aslında geniş kitleye bağlıyız. E, Özel sektörde e, sigorta şirketleri, ayrıyeten e, ilaç firmalarında mübessil, ayrıyeten farklı farklı alanlarda, firmalarda satış ve pazarlama sorumlusu e, ve ayrıyeten de perakende satış sorumlusu olarak çalışabilmekteyiz.
Ticaret şirketleri, e, tekstil firmaları, e, otomotiv sektörü, e, bu alanlarda çalışabilirsiniz.
Evet, mantıklıdır. Çünkü bu bölümün iş olanakları oldukça fazladır ve bu nedenle tercih edilebilir.
Mantıklı değil. E, kişisel özellikleriniz eğer bu sektör için uygun değilse tercih etmemenizi öneririm.
Bence mantıklı çünkü e, kariyer olarak çok yükselebileceğiniz bir sektör. Önü de çok açık, e, ciddi gelirler de kazanabilirsiniz. Bence bu bölümü tercih edebilirsiniz.
Okulumuzda düzenlenen konferanslar ve seminerler sayesinde birçok deneyim kazandım ve bu deneyimler sayesinde ilerideki iş hayatımda bana çok katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Bu üniversitenin bana kattığı genel deneyimlerim olarak hocalarım ve e, okulumuzun sunduğu fırsatlar sayesinde bölümümüz mezunları, bölümümüz hakkında gerçekten bilgili olan insanlardan konferanslar ve bilgiler almak ve gerekli sertifika programlarına katılma imkanları buldum.
Konferanslar oldu, seminerler oldu. Ee, İleride bu meslekle ilgili neler yapabileceğimi öğrendim.